Kullanıyor işte seni, anlamıyor musun? Sen de inanıyorsun ona. Şimdi bana değil, yine ona inan Furkan, olur mu?
Ya ben sana inanıyorum. Ama ya anlamıyorum. Bize, bana neden böyle bir şey yapıyor? Neden yalan söylediğini anlamıyorum sadece. Algılayamıyorum.
İnanıyor musun bana gerçekten?
Tabii ki inanıyorum. Sen benim sevdiğim kadınsın. Aşık olduğum kadınsın. Bu hayatta tek güvendiğim insansın Ela. İnanıyorum tabii sana.